Gençler hepinize selamlar. Baraj puanların kalkmış olması tercihleri nasıl etkiler diye sorular bolca geliyor. Baraj puanların kalkmış olması 1. ile 500 bininci, 400-500 bininci olan aralığı kişiler hiç etkilemez. Çünkü tamam biliyorsunuz ki baraj puanlar 2 yıllıklarda 150, 4 yıllıklarda 180. Doğal olarak da bu puanların alındığı netleri yapan kişileri biraz daha etkiler, bölümleri etkiler. Örneğin de dolmamış kontenjanı olan bölümlerin taban puanları oluşacaktır bu sene. Oralarda belki biraz daha burayı yaz kesin gidersin dediğimiz yerlerin taban puanları oluşabileceği için biraz daha garanti tercihler alt sıralarda bile olsa yapmakta fayda olabilir. Onun dışında bir dezavantajı var bu baraj puanlarının kalkmış olmasının. Kişi bölüm yazabileceğini bildiği için bazen tercih döneminde biraz gaza gelebiliyor. Motivasyon yüksek olabiliyor üniversite tercihleri için ve bölüm yazabilir. Ama elinde puan olduğu için tanımadığı bölümleri ya da tanımadığı bir gitmeyeceği bir şehri de yazmış olabilir. Onun için biraz ne olur şu andan itibaren gelebilme ihtimali olan puanlarınızı da araştırın ya da sınav sonucu açıklanmışsa ne olur bölümleri ve şehirleri iyice araştırın ve gitmeyeceğiniz yerleri tercih dönemi motivasyonuyla herkes tercih yapıyor ben de yapayım ben de gitmeliyim gazıyla tercih etmeyin. Yani elde puan olup az tanıdığımız bu bölüme gidince daha sonradan biraz daha sıkıntı olabiliyor. Ne olur burada biraz daha bölümleri tanıyarak üniversiteleri tanıyarak tercihlerde bulunun. Baraj puanlarının kalkmasının böyle de bir dezavantajı olabilir sizler için. Görüşmek üzere.